Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA 5 videosu çekeceğiz. Bu artık bir seridir. Ve video başlasın. Biz bunda ne yapacağız derseniz, yani ne planladın derseniz hiçbir şey yapmayacağız. Ya bak ya, sigara içmeyin. Kızlar. Zararlı size onlar. Ya yürü git ya. Allah Allah. Arkadaşlar bunlar yamuk yapıyor. Bunlar bana yamuk yaptık sürece hep ben bunları döverim yani. Al işte, mermi de yok. Mermi de yok. Allah. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Allah seni bildiği gibi yapsın. Bak in şu arabadan. İn, in bir, in bir. İn, in şimdi. Ben seni bir dövmez miyim ha? Ben seni bir dövmez miyim ha? Hı? Hemen şöyle bir tane daha vuralım. Bir tane daha vuralım. Bir tane daha. Tamam hadi şimdi yürü git. Git lan. Aa, polis geliyor. Min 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 min. Ya bas abicim. Allah Allah. Basıyorum basıyorum olmuyor. Diyorum ben de arkadaşlar, ne oluyor? Abi abone olmadıysanız lütfen linklerden abone olun. Ay link diyorum ya. Allah! Daha bir şey söyleyemedim ya. Video çekiyoruz şurada. Allah. Allah. Bir izmeye mi çalıştın ne? Ne? Yürü git bir. Aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Tamam. Ve arkadaşlar bu hiç online değil. Bu direkt gerçek hayat yaptım. Yani online, GTA 5 online. Yani bilemiyorum onu çeker miyiz? Ama belki çekebiliriz. Allah Allah Allah! Anam. Anam. Araba çarptı. Araba araba. Şimdi. Aa, polis. Polis dibimizdeymiş. Polis dibimizde ben neden görmüyorum? Ah al işte öldük ya. Al işte en uzak şeye götürürlerse bakalım ne yapacağız. Biraz daha mı ayarlasam acaba?
Ama ben solucan anlattığımı söyledim, ondan oynamıyorum.
En yakın hastane. Tamam. Tamam böyle daha iyi. Koş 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 koş. Video çekerken terledim. <laughs> Arabanı alabilir miyim lütfen? O ne biçim tip lan? Öyle tip var mı hakikaten? Ay kaçıyor bir de. Polisler kaçak. Burada benim evimde bayağı araba var ama ben onları direkt almadım. <laughs> Sokaktan aldım. Orada bir arabalarımı göstereyim o zaman size. Tamam. Hemen gösterelim. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ne yapıyorsun ya?
Çınar, video çekmiyorsan lambanı kapat.
Video çekiyorum ya.
Tamam.
Yarım saattir şurada konuşuyorum. Allah. Yani 3 dakikadır burada konuştuğum için. Allah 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 Allah. Selam, ne yapıyorsun? Oy. Ne biçim gitti lan? Şimdi ben size bir şey yapacağım. Allah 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 Allah. Aa, polisler peşimizde değil. He doğru, ben hastanede doğduğum için. Ben de diyorum neden şu polisler gelmiyor diye. Hemen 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 hemen. Bakın arkadaşlar, hemen gösterelim. Şöyle bir şunu da atalım. Şöyle Allah. Uy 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 uy. Tamam, artık o sizin arabanız. Bu arada adınızı söyleyip beraber oynayabiliriz ama yani oynayabiliriz. Belki ama yani arkadaş isteği varsa. Ve bu normal araba ve bunlar. Aslında bir tane daha motosiklet vardı ama neyse. Şunun arabanın önü kırık galiba. Hala kırıktır. Yok lan, düzelmiş. Kaç paramız var? 400 olması lazım. Yani 400 olsun da. Abi 39 mu? Neyse ben bir üstümü değiştireyim. Oyunu kaydedeyim. Allah. Bu ne yapıyor yine? Bu ne yapıyor? Allah Allah. Biz seni ne yapacağım? Ben başka bir ev istiyorum ya. Ben başka bir tane ev istiyorum. Ama o kadar da para yok. <sighs>
Tabii elbette.
O zaman bir siyah şey giyelim.
Kenan, başka türlü bu kitaplar gelir mi? Yani bir yıl boyunca işleyeceği her şey geldi.
Bak ceket, ceket, ceket.
Bu işte en çok yavrum İrfan.
Al hemen şunu şöyle.
Korsan parayı tam yatırıyor. İrfan'a hemen ödeme yapıyor.
Oh be, ne güzel oldu. Ayakkabı, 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 ayakkabı değiştireceğim.
Yani Tabii Onu da şeyin altına
Ayakkabı, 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 ayakkabı. Bu glass. Ne?
kes.
Böyle olsun. Evet.
Ay kıyamam ya. Gene de AKP'ye veriyorsunuzdur oyları. Nurkan'ım dediyse niye acınıyorum ki ben bunlara veriyorum da.
Benim ayakkabı nerede ya? Ayakkabı. Ha, şurada. Hemen şöyle değiştir abicim, değiştir.
Nurkan bize, anne ben bunlara niye acınıyorum ki diyor.
Değiştir abicim, değiştir.
Ne oldu ki gene?
Tam bu olsun, hadi bot olsun.
Su mu koydun üstüne?
Ya bu hala yapıyor ya.
Hı. Aa, üstüne su ilave edip kaynatmamış mıydın?
Bu arada bu oyun bitip, yani bu video bitip şeye geçeceğiz arkadaşlar.
Dök gitsin onları sonra sen. Soğuk mu?
Ve onu da göstereceğim.
Soğuk değil ama.
Şey yapacağız tabii ki de FIFA 19 çekeceğim.
Altına su ilave ettim demledim kendi soğudu dökün işte böyle. İçi içi soğuk.
Ondan sonra belki Minecraft'a bir bakayım arkadaşlar.
Belki sıcak içebilir içer.
Yani bugün 3 tane bir tane video çekeceğiz herhalde. Oh be, sabah oldu. Bunlar yine sigara mı içiyor? Püh. Püh, ben size burada sigara içmeyin demiyor muyum ha?
Ya otur burada iç onu kaynasın sıcak olur.
Ben size burada sigara içmeyin demiyor muyum ha? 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 Ben size anlatamıyorum lan ben. Ama ben size burada anlatamıyor muyum ha? Ha? Bak.
Tamam elini şeyde.
Dur git ya. Allah. Hadi bakayım oğlum. Evet arkadaşlar, video bitti. Umarım beğenmişsinizdir ve kayıt bitti. Bay bay.